Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kışa hazırlık konserve yapıyorum. Domates konservesi yapacağım. Ben domates konservesini melemende, çorbalarda ve pizza soslarında kullanıyorum. Çok lezzetli oluyor ve çok pratik oluyor. Çoğu kişi konserve yaparken kapaklarının attığından şikayetçi oluyor. Ben 4 senedir yapıyorum ve hiçbir şekilde kapaklarımda atma olmadı. Ben direkt konservemin kapağını kapatmıyorum. Daha farklı bir yöntemle yapıyorum. Öncesinde kapaklarımı güzelce yıkayıp sonrasında kaynar suda kaynatıyorum. Bu şekilde hiçbir konservemin kapağı atmıyor. Ben yıllardır bu yöntemi kullanıyorum. Tavsiye ederim. Dilerseniz nasıl yaptığıma bakalım. Domateslerimin kabuklarını soydum. Küp küp doğrayıp ocağıma aldım. Suyunu iyice saldıktan sonra birazcık çekene kadar kaynattım. Sonrasında ocaktan alıp kavanozlarımı doldurmaya başladım. Burada dikkat edeceğiniz püf nokta kavanozların iyice yıkanıp kurulanmış olması gerekiyor. Kavanozumu doldurduktan sonra kaynar sudan kapağımı çıkartıp üzerine kapatıyorum. Kapağınızın tam oturup oturmadığından emin olun. Kapağınızın üzerine elinizle bastırın ve ters çevirin. Aynı işlemi diğer konservelerime de uyguluyorum. Bu arada videomu izlerken destek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Teşekkürler. Ve son konservemi de aynı şekilde kapatıyorum. Konservelerim hala sıcaklar. Üzerine bez örtülü bir tepsi alıyorum. İçerisine konservelerimi dizmeye başlıyorum. Konservelerinizi hiçbir şekilde düz çevirmeyin. Bu şekilde tepsimize diziyoruz.
Konservelerimi bu şekilde tepsiye dizdikten sonra üzerine bir örtü örtüyorum. Son olarak üzerine de sofra bezi sarıyorum ve bir gün bekletiyorum. Size 2 gün öncesinden yaptığım melemenleri göstereceğim. Yaptığımız domates konserveleri de aynı bu şekilde olacaklar. Kapak hiçbir şekilde atmamış. Vakumlu hala. Ben küçük kavanozlara yapmayı daha çok seviyorum. Çünkü tüketirken daha pratik oluyor. Açtığında bitiyor. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlar kısmına yorum bırakmayı unutmayın lütfen.